Arkadaşlar herkese iyi pazarlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft S Q L Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Yine konumuz S Q L bakım planı içerisinde. Bugünkü e, anlatacağım konu istatistikleri güncelleme konusu arkadaşlar. E, peki nedir bu istatistikler? Kısaca bununla ilgili biraz e, bilgi vermeye çalışalım. Şimdi biz e, bir indeks yapısını kurduğumuzda S Q L bir sonraki sorgu geldiği zaman, yani bir sorgu yaptığımız zaman bunu en minimum e, performansıyla maksimum çıktıyı elde edebilmek adına e, arka planda tuttuğu istatistiklerden yararlanır arkadaşlar. Yani bir sorgunun çalışma prensibini en kısa yoldan nasıl e, bulacağıyla ilgili bilgiyi arka planda tuttuğu istatistiklerden yakalıyor ve buna göre e, bize en çabuk, performansını çok yormayacak şekilde bir sorgu yapısını karşımıza çıkartıyor arkadaşlar. E, istatistikler aslında arka planda indekslerin dağılımının tutulduğu bir alan gibi düşünebilirsiniz. Yani hangi indeksi kullanacağını istatistiklerden yararlanarak e, karar veriyor S Q L. Mesela kayıtlar, biz, o, biz bir tarama yaptık, bir sorgu çektik. Arka plandaki indeks yapısıyla e, kayıtlar okunmaya başlıyor. Ama bu kayıtlar okunmaya başladığında geçmiş istatistiklerden yararlanıp dediğim gibi minimum performansla, yani hiç kendisini yormadan en az yorgunlukla bu işin içerisinden çıkmaya çalışıyor. E, doğru tahmin edebilmek adına istatistiklerin tabii ki güncel olması gerekiyor arkadaşlar. Yani e, hatalı bir tahmin sorgu performansını tabii ki karşımıza sorun olarak çıkartıyor. E, dediğim gibi ne kadarlık bir kaydın döneceğini tek tek kontrol etmek yerine e, örnek veriyorum, işte bir tablodan Ahmet ismini e, biz sorguluyoruz ya da işte I D numarası şu diye sorguluyoruz arkadaşlar. Arka planda bütün tabloyu taramak yerine geçmişte o sorguyla ilgili bir istatistikleri gözden geçiriyor ve ona göre kendisine yeni bir optimal arama seviyesi düzeyi belirliyor arkadaşlar. Bundan dolayı arka plandaki istatistiklerin de belli aralıklarla güncellenmesi gerekiyor. Tabii bunu kodla da güncelleyebiliyorsunuz ama e, tabii ki bunu bakım planına entegre etmek çok daha mantıklı ve akıllıcadır. E, indeks o indekslerdeki bozulmaları düzeltiyorduk ya bir önceki videoda. Aslında istatistikler ondan daha sık bir şekilde güncellenmesi gerekiyor.
Hemen hiç fazla e, yormadan gelelim, şuradan yeni bir plan uygulayalım. Ne diyelim? İstatistik güncelleme ismini verelim. Okey diyelim. Karşımıza e, yapıyı getirsin arkadaşlar. Geldik, şöyle açtık. E, mesela günde iki defa bu işlemi yapmasını istiyorum. Geldim, günlük iki defa yapacak arkadaşlar. E, toplamda on iki saatte bir bu işlemi gerçekleştirmesini istiyorum ki toplamda bir günde iki defayı getirsin. OK'ye bastık. Dediğim gibi şurada isim de verebiliriz istiyorsanız. Şöyle getirelim. Ee, günde iki defa istatistik diyelim. Şunu description kısmına da yapıştıralım. OK diyelim. Sonra Toolbox'ı açıyoruz arkadaşlar. Bakın, burada Update istatistik task'i var. Geldim, sürükle bırakla buraya koyuyorum. Geldim arkadaşlar. Şuraya çift tıklayıp içerisini açacağım. Ama tabii ki yine geç açacak. Biraz bekleyelim. Ee, dediğim gibi istatistikler önemlidir arkadaşlar. Yani performans açısından önemlidir. Ee, hatta indeksten daha önemli olarak gözüken mesela kaynaklarda karşınıza çıkabilir. E, o yüzden istatistiklerin sürekli güncel olması e, performans açısından önemli bir konudur arkadaşlar. Burayı niye böyle geç açıyor onu da anlamadım ama. İki defa bastık. Tamam, açtım. Şimdi databases, e, bunda aslında önerilen arkadaşlar sistem database'i dışındaki tüm database'lerimizin istatistiklerinin güncel olması bizim için önemli olan nokta. Burada All User Database'i seçtik. OK'ye tıkladık arkadaşlar. Update, burada indeks istatistikleri ya da kolon istatistikleri teker teker güncelleyebilirsiniz ama dediğim gibi yine önerilen kısım e, bütün istatistiklerin güncellenmesi arkadaşlar. E, tarama tipi full scan olması e, önemli. Buradan başka yapacağımız bir şey yok zaten. E, bu şekilde basit bir şekilde OK dedikten sonra arkadaşlar e, artık bir plan içerisinde bunu günde iki defa çalıştırılacak şekilde bunu da kayıt edersek artık arka planda istatistikler günde iki defa güncellenecek arkadaşlar. Dediğim gibi önemlidir. Yapılması kesinlikle tavsiye edilir. E, hatta indeksin bozul mesela indeks bozulmalarını biz mesela full faktör yapısıyla biraz daha uzatabiliyorduk hatırlarsanız. İşte yüzde yetmiş doluluk, yüzde otuzluk page'lerdeki boşluk şekilde buradaki İndeks bozulmalarını biraz daha uzun vadeye yayıp e, bakım planını ona göre ayarlıyorduk. Ama update istatistikler, yani istatistiklerin güncellenmesi konusu daha sık başvurulması gereken bir konu arkadaşlar. Dediğim gibi kod, kodla böyle database database şeklinde de güncelleme yapılabilir ama e, bunu bakım planına entegre etmek tabii ki arka planda kendisinin oluşturduğu bir job işlemiyle gerçekleştirmesi bizim açımızdan çok daha basit ve önemlidir. Yine bir mail tanımlandıysa bu işlemin sonucuyla ilgili hatayla karşılaşıp karşılaşmadığıyla ilgili e, mail atılabilir arkadaşlar. E, bu arada maili e, biz yapmıştık hatırlarsanız. Kendimize mail göndermiştik ama onunla ilgili bir task var. E, Notify Operator Task yapısı var. Bunu anlatmayacağım ama e, bu da mesela bir mail tanımlandığı zaman sonucun başarılı ya da başarısız şekilde döndürülmesi için kullanılan bir tool yapısı arkadaşlar. E, update istatistik konusu da bu şekilde. E, bilin, ne olduğunu bilin, güncellenmesi gerektiğini bilin. Daha detaylı bilgi içerisi için e, internetten de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun güncellenmesi gereken bir şey olduğunu kesinlikle ve kesinlikle bilin. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.